Yazar, beni bozar, küp suyunu çeker azar azar. Üzülmüşün neye yarar, keskin sirke küpüne zarar. Ali yazar, beni bozar, küp suyunu çeker azar azar.
Efendim Fatih Bey.
Oğuz, şu Milli Eğitim Bakanı'nı hemen bulalım, bizim bakanımızı.
Efendim.
Bu dershanelerle ilgili bugün haber programının içine alalım, 15-20 dakika ayıralım.
Tamam.
Ne maksat vardır, nedir? Kendisinin izahatını alalım. Bir de Milli Eğitim Komisyonu Başkanı'nı derhal alalım.
Milli Eğitim Bakanı kabul eder. Fatih Bey, konuştunuz mu hiç?
Ben şimdi hocamı göreceğim, söyleyeceğim. Eğer canlı yayın arabası gönderelim. Neredeyse bir canlı yayın arabası hemen gönderin.
Hadi gönder.
Canlı, şimdi arayın, tamam mı? Canlı yayın arabası nerede istiyorsa o genel merkezde herhalde. Daha sonra da olabilir, daha önce de olabilir. Neredeyse canlı yayın arabası gönderin. Tamam.
Tamam. Tamam ben şeyle konuş.
Oldu mu?
Yani tamam oldu.
Atlasın birisi. Yani saat 8 haberine, 7 haberine alın.
Yok, yeri fark etmez. Sorun değil. Her yere alırız da yeter.
Şimdi burada.
Alo.
Oğuz.
Fatih Bey.
Şimdi Milli Eğitim Bakanı Özel Kalem Müdürü'nün telefonunu veriyorum.
Tamam. Biz normalde aradık. Bakanla ilgili konuştu. Pazartesi demiş bakan. Hani şimdi konuşursam erken olur.
Yok. Kim? Yok ya, şimdi yanımdaydı, ayrıldım.
Tamam.
Kimden konuştunuz?
Yani ismini bilmiyorum kimle konuştuğunu. Bakanla konuştum dedi Nilgün.
Boş ver, boş ver şimdi. Hayır. Sen yok, Nilgün'ü bırak şimdi.
Tamam.
0530
Hı hı.
179 48 48.
Tamam. İsmi nedir Fatih?
Şimdi ismi Enes Karaman.
Hı hı.
Enes'e diyorsun ki şimdi Enes'e şu anda başbakanın yanına girecekler. Bir saat kadar toplantı yapacaklar. Biz ihtiyaten aracımızı şeye gönderelim. Naklen yayın aracını.
Hı hı.
Milli Eğitim Bakanlığı'na gönderiyoruz. Tamam şimdi evet.
Milli Eğitim Bakanlığı'na.
Şimdi sen açık ben genel müdürüm Oğuz diyerek bir konuş Enes'le, sonra işi birilerine ver.
Hı hı.
Alo.
Adaş ben büyüğün yanındaydım. Bu canlı yayın arabasını falan filan Erdal'ı o söyledi. Anladın değil mi? Ankara'daydım ben. Şimdi He?
Yeğenin olmuş. Yeğenin olmuş, yeğenin.
Ne olmuş?
Yeğenin olmuş, onu mu diyorsun?
Yok yok, Ankara'daydım diyorum.
Hı hı.
Büyüğümün yanında.
Hı hı.
Anladım.
Hı hı.
Bu Milli Eğitim Bakanı'na Habertürk'e dedi. Bize gazeteye bakın dedi. Şimdi canlı yayına çıktı Milli Eğitim Bakanı. Bugünkü hani bu dershaneler hikayesi var ya, onunla alakalı olarak.
Hı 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 hı.
Şu anda canlı yayın araçlarını oraya göndersin. Canlı yayını yapıyorlar.
Tamam.
Sen de şu gazeteye bir baktırsan, Erdal da oraya çağırdılar. Erdal da orada ya.
Tamam, okey. Tamam.
Tamam abi.
Tamam, sağ ol.